Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kümesimde olan büyük bir anlaşmazlığı sizlerle birlikte düzelteceğim. Çünkü kendi başıma yapıyorum bazı şeyleri. Bazı hayvanların yerlerini kendi başıma değiştiriyorum. Hemen yorumlarda fark ediyorsunuz, bu neden böyle oldu diyorsunuz. Bu yüzden bu düzelteceğim anlaşmazlığı sizlerle birlikte yapacağım. Yapmadan önce, konumuzun ne olduğunu paylaşmadan önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Emeklerimizi karşılıksız lütfen bırakmayın. Çekiliş videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda biliyorsunuz burayı ana kucağına çevirmiştik. 15 adet zibrit almıştık. 15 tane almış olduğumuz zibritleri buraya yerleştirdik. Bunun dışında benim alttaki büyük ana kucağımda büyüyen yavruları da onlarla tekrar birleştirdik. Bu birleşme sonucu benim ispençlerim yeni gelen zibritlere çok zarar vermeye başladı. Zibritlerimiz yem yemiyor, kenarda pısıyor, korkuyor. Bu gerçekten kötü bir duygu. Kaynaşmaları tabii ki 1-2 hafta sürebilir, sıkıntı olmaz. Ama oluşabilecek kayıpları görmezden gelemem. Kümesimin sıcaklığı bayağı bir yüksek. Bu yüzden buraya aktarmış olduğum ispençlerimi bu kafese koyacağım. Bu kafesteki yedek federasyon bilezikli horozumuzu da görmüş olduğunuz yukarıdaki kafese koyacağım. Böyle bir çaprazlama yapmış olacağım ta ki gerekli düzeni koruyana kadar. Şimdi öncelikle bu oğlumuzu yeni yerine aktaralım. Daha sonra buradaki ispençleri yeni yerlerine alalım. Evet, büyümekte olan ispençlerimi yeni yerlerine aktardım. Oğlumuzu da yeni yerine aktardım. Bütün zibritlerimiz burada şu an. Daha huzurlular. Hemen de ispatlayayım. Buradaki ispençlerim onları çok dövüyordu. İspençler biraz arsız olur. Şöyle yem doldurdum. Yakınlaştırayım. Bakın maşallah. Korkudan inemeyen hayvanlar yeme saldırdılar. Kayıp yaşamak istemiyorum. Bu yüzden boş kafeslerimi değerlendiriyorum. Sizler de bu şekilde hayvanlarınızı takip ederek kayıpsız büyütebilirsiniz. Dualarınıza bu arada ihtiyacım var. Allah hepinizin kalbine göre versin. Buraya bunları yetim diye atmadık tabii ki. Onlara da hemen civciv yemi verelim.
Bu yemliğimizi ortaya koyalım. Şu şekilde kalsın. Ve içine civciv yemi koyalım. Evet. Onlar da yiyecektir. Sulukları onların da dışarıda. Kapatalım. Görüyorsunuz maşallah. Kümesim sıcak olduğu için buraya ısıtıcı lamba koymama gerek kalmayacak. Zaten tüylenmişler. İçlerinde bir tane altın zibrit var. Onu bilerek koydum çünkü ne kadar zibrit varsa onların bütün sırt tüylerini yerken yakaladım. İspençlerim onu döveceği için, izin vermeyeceği için şimdi ispençlerimin içerisine terbiyelenmesi için koydum. Yemek tarifi gibi oldu. Şimdi diğer zibritlerimize biraz bakalım, izleyelim. Evet, istediğimiz sonuç da buydu. Çok şükür. İçim daha rahat arkadaşlar şu an. Huzurluyum. Hayvanlarımın hepsi yemiyor ve hiçbiri kavga etmiyor derken <laughs> kardeşler kardeşlere giriyor. Horoz sayımız çok fazla. O yüzden elbette kavga ya da hafif sürtüşmeler olacaktır. Şu anki son durum bu. Hepsine koskocaman bir maşallah. Gerekirse şurada kocaman bir horozumuz var. İlk çıkan, ilk büyüttüklerimden 3 tane büyük var. Horozu da buraya aktarabilirim. Eğer diğer hayvanlara zarar verirse. Gördüğümü bu şekilde ayıracağım. Sizler de bu şekilde kayıpsız hayvan büyütebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kümesimizin son durumunu da göstereyim sizlere. Altın kızlarımız maşallah. Bu kafesimiz boşaldı biliyorsunuz. Cüce koşinlerimiz burada. Buf takımımız burada. Bu arada bugünkü topladığım yumurtaları da sizlerle paylaşayım. Bugünkü verimimiz baya bir yüksek. Saymayacağım, nazar değmesin. 4 katta Çin bıldırcını yumurtası topladık. Allah sizlere de bu verimi nasip etsin. Kışın bu soğuğun ortasında bu verimi almak büyük bir başarı. Sürekli yorumlarda soruyorsunuz. Hayvanlarım şöyle yumurtlamıyor, böyle yumurtlamıyor. Direkt şunu söylüyorum çünkü onların kümes yapısını bilmediğim için kış ve soğuk olduğundan dolayı hayvanlar belli bir müddet yumurtayı keser. Benim kümesimin sıcaklığı yüksek olduğu için verimim her zaman ilkbahar gibi, çoğalma ayı gibi hayvanlara hep üreme isteği sunan bir sıcaklık. O yüzden bu şekilde yüksek verim alıyorum. Kızımız da pozunu versin.
Maşallah maşallah. Sizler de maşallah demeyi esirgemeyin dostlarım, arkadaşlarım, büyüklerim, küçüklerim. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En azından bu videoda bütün civcivlerimizin son durumunu görmüş oldunuz derken alttaki ana kucağında büyümekte olan yavrularımın da son durumunu sizlerle paylaşayım. Gurk altından çıkmışlardı. 5 tane zibrit çıkmıştı. 3 tane kaldı. İnşallah 3'ü de dişidir. Hep beraber büyütüp bakacağız son durumlarına. Şu anki durumları da bu. Maşallah çocuklarıma. Kapatalım. Cüce Hintlerimiz kafeslerinde. Onlara da koskocaman bir maşallah. Cüce Hintlerimizin bir ayrıcalığı var. Onlara özel ısıtıcı lamba taktık. Diğer ırklar soğuktan etkilenmese de cüce Hintler soğuktan etkileniyor. Neredeyse ölebilirlerdi yani, o derecede üşüyorlardı. Çözümünü buldum. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.